Coğrafya kanalından herkese selamlar. Coğrafi Bilgi Teknolojileri Ünitesi'nin son videosu ile karşınızdayım. Daha önce mekanın sembolik dili, harita konusunu iki video halinde incelemiştik. Şimdi Türkiye'nin coğrafi konumu ve mekansal bilgi teknolojilerinin bileşenleri konularını tek videoda işleyeceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Türkiye'nin dünya üzerindeki yeri. Türkiye, Kuzey Yarımküre'de, otuz altı derece ila kırk iki derece kuzey paralelleri arasında yer alır. Doğu Yarımküre'de, yirmi altı derece ila kırk beş derece doğu meridyenleri arasında konumlanmıştır. Orta enlemlerde bulunması dört mevsimin belirgin yaşanmasını sağlar. Doğusu ile batısı arasında yaklaşık yetmiş altı dakikalık yerel saat farkı vardır. Coğrafi konumu, iklim, kültür ve ekonomik faaliyetleri etkiler. Mutlak konumun özellikleri. Mutlak konum, bir yerin ekvator ve başlangıç meridyenine göre kesin yerini tanımlar. Türkiye, navigasyon ve haritalarda mutlak konumuyla kolayca bulunur. Orta enlemlerde yer alması iklim çeşitliliğini artırır. Yerel saat farkı, doğu-batı yönünde zaman dilimi farklılıkları yaratır. Göreceli konum ve stratejik önemi. Türkiye, Asya ve Avrupa'yı bağlayan bir köprü konumundadır. Türk Boğazları Karadeniz'i Akdeniz'e bağlayarak jeopolitik önem kazanır. Enerji koridoru olarak Orta Doğu ve Kafkasya'dan Avrupa'ya boru hatları taşır. Zengin kültürel miras, turizmi ve uluslararası ilişkileri güçlendirir. İstanbul, küresel finans ve ticaret merkezlerinden biridir. Türkiye'nin komşuları ve denizleri. Kara komşuları, Ermenistan, Gürcistan, İran, Irak, Suriye, Yunanistan, Bulgaristan. Deniz komşuları, Ukrayna, Rusya, Romanya, K K T C, Libya, Mısır ve diğerleri. Karadeniz, Ege ve Akdeniz'e kıyısı olması stratejik avantaj sağlar. Kıtalar arası ticaret yollarının kesişim noktasında yer alır. Farklı iklim ve coğrafi özellikler tarım ve sanayiyi destekler. Kıbrıs'ın stratejik ve kültürel önemi. Kıbrıs, Akdeniz'in üçüncü büyük adasıdır. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Türkiye ile dil ve tarih birliğine sahiptir. Süveyş Kanalı açılışıyla Akdeniz'in stratejik önemi artmıştır. Ada, Türkiye'nin dış politikası ve enerji güvenliği için kritik bir noktadadır. Türk dünyası ile kültürel ve stratejik bağları güçlendirir. Coğrafi bilgi sistemleri nedir? C B S, mekansal verileri toplayarak harita ve grafiklerle görüntüler. Doğal ortam, insan ve zaman ilişkisini analiz eder. Konumsal verilere daha iyi haritalar üretir ve sorgulama yapar. Veri toplama ve güncelleme işlemlerini kolaylaştırır. Mekansal planlama ve karar alma süreçlerini destekler. C B S'nin avantajları: veri toplama ve analiz hızlı ve kolaydır. Mekansal ve sözel bilgiler bir arada kullanılabilir. Yakınlık, alan ve eğim gibi ölçümler doğru yapılır. Mekandaki değişimler zamanla izlenebilir. Dijital haritalar kolayca paylaşılır. Planlama ve yönetim süreçleri iyileştirilir. C B S'nin bileşenleri: kullanıcı, sistemi yönetir ve sorunlara çözüm üretir.
Veri, uydu görüntüleri ve saha çalışmalarından toplanır. Donanım, bilgisayar, tablet ve G P S cihazları içerir. Yazılım, harita üretimi ve analiz için programlar sağlar. Yöntem, veri toplama ve analiz süreçlerini belirler. Uzaktan algılama ve uydular. Uydular, dünyayı yüksek çözünürlükte görüntüler. Sıcaklık, bitki örtüsü ve kentleşme gibi veriler toplanır. Kızılötesi ve morötesi ışınlarla analiz yapılır. Doğal sistemdeki değişimler izlenir. Mekansal planlama ve harita üretimi desteklenir. Küresel konumlandırma sistemi G P S, konum ve zaman bilgisi sağlar. Ulaşım, savunma ve lojistikte yaygın kullanılır. Uydular, yer kontrol ağı ve alıcılarla çalışır. Her hava koşulunda yirmi dört saat hizmet verir. Hassas enlem, boylam ve yükselti ölçümleri yapar. İHA'lar, navigasyon ve bilimsel araştırmalarda etkilidir. Dersimiz buraya kadar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup beğenseniz kendimi daha iyi geliştirmek, size de daha yararlı videolar için iyi olur. Hoşça kalın.